Anne Kucağı. Şehrin en modern kreşine bebeğiyle birlikte gelen genç bir anne, masanın üzerinde yazıdan müdür olduğu anlaşılan adama, "Çocuğumu buraya vermek istiyorum. Duyduğuma göre en bilimsel bakım sizinkiymiş" dedi. Müdür bey biraz kasılarak, "Doğru duymuşsun. Baştan sonra her şeyimizle öyledir" dedi. Genç kadın duyduklarından memnun olmuştu. Bebeğini göstererek, "Bilimsellik gerçekten de güzel şey. Bu haylazı uslandırır inşallah" dedi. Müdür bey annesinin kucağında kıpırdanan bu yavruya göz gezdirip, "Kız herhalde, öyle değil mi? Yaşı da bir buçuk iki olmalı" dedi. Kadın, "Evet, tam üstüne bastınız" diye atıldı. Akıllanmaya başladığı için fazla ilgi istiyor. Sosyal bir insan olduğum için eve bağlanmak mahvetti beni. Müdür bey bazı evrakları çıkararak, "Anlaşmayı aylık dönemler halinde yapıyorum. Bilimsel çalışmalar bunu gerektiriyor. Ücreti de peşin vermelisin. Genç kadın adamın uzattığı kağıdı inceleyip, "Para önemli değil. Hemen takdim ederim. Fakat en alt satırı anlamadım." Adam koltuğundan doğrularak, "Ha evet, o çok önemli. Bir giyim eşyanızı istiyoruz. Kazak veya hırkanız olabilir" dedi. "Hırka mı? O da nereden çıktı?" diye afalladı kadın. Müdür bey büyük bir ciddiyetle, "Sadece bilimsel bir netice efendim. Sadece bilimsel. Uyurken bebekleri onları örtüyoruz. Anne kucağı gibi oluyor da."